Geçtiğimiz günlerde İzmir'de bir önemli bir deprem yaşadık.
Evet.
Türkiye'mizin de bir önemli bir deprem gerçeği var. Vatandaşlarımızın konut alırken çok dikkat etmeleri gereken bazı önemli bilgiler var. Bunlardan bir tanesi bina ve konut kimliği konusu. Bununla ilgili bir çalışmalarınız var mı? Neler yapılabilir?
Evet.
Bize bir aydınlatır mısınız lütfen?
Tabii memnuniyetle. Ee, şimdi tabii bu konu da hakikaten Türkiye'de e, sıkıntılı bir konu. E, birçok kamu kurumunun e, arayıp ulaşamadığı birçok bilgiler var. Artı fiili durumla devletin sicillerindeki bilgilerle uyumlu değil, güncel değil. Yani fiiliyatta bakıyorsun zeminde farklı bilgiler var, kayıtlara bakıyorsun farklı bilgiler var. Mesela ben kendi kurumum açısından söyleyeyim. Bizde malum e, bir arsa üzerinde inşaat yapıldığı zaman kat irtifakı kuruluyor. Eğer kurmak istiyorsa kuruyor. Ancak kat irtifakından kat mülkiyetine geçiş için cins değişikliğini yapıp sonra kat mülkiyetine geçmesi gerekiyor. Fakat vatandaşlar inşaatı bitiriyor, ruhsatı alıyor. Ancak cins değişikliği yapılmadığı için bizde hala arsa görünüyor ama siz zemine gidiyorsunuz, bina var, içinde oturanlar var vesaire. Tabii bunları çözmek gerekiyor. Ee, yani bu ciddi anlamda e, bir sıkıntı. Şimdi böyle şey olunca, tabii bu durum söz konusu olunca biz doğrusunu sorarsan e, bu Elazığ depreminden sonra e, biraz bu işin vehametini görünce Sayın Bakanımızın da e, bu konudaki talimatlarını da dikkate alarak Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ile yoğun bir çalışmaya girdik. Şimdi onların e, MAX diye bir e, projeleri var. Mekansal Adres Kayıt Sistemi diye. Tabii bu MAX projesindeki bilgilerle bizim TAKBİS, Tapu Kadastro Bilgi Sistemi e, bilgileri entegreli değildir. Yani birbiriyle konuşmuyordu. Mülkiyet bilgisiyle vatandaş bilgileri konuşmayınca bu sefer herhangi bir afet anında e, vatandaşla gayrimenkulü ilişkilendiremiyorsunuz. Hasar tespitini doğru yapamıyorsunuz, e, kıymet takdirlerini doğru yapamıyorsunuz, hak sahipliğini doğru tespit edemiyorsunuz vesaire. İşte bunun için MAX'ta yani Nüfus Genel Müdürlüğümüzde bizim aramızda yapılan bu çalışma çerçevesinde MAX ve bilgileriyle TAKBİS bilgilerinin entegre olması için bir çalışma başlattık. Yazılımlar bitti. E, ve Nisan'dan itibaren de e, fiilen uygulamaya başlayacağız. Burada çalışma şöyle olacak. E, MAX projesi kapsamında belediyeler inşaat izni verdiği andan itibaren e, sisteme giriliyor. MAX'a giriliyor. E, dolayısıyla inşaat başlıyor. Sonra inşaat bittiği zaman iskan izni verilince yine sistemden şey yapıyor ve bu bilgiler bizim direkt sistemle konuşacak. Yani biz artık ilave bir şey yapmadan oradan girdiği zaman bizim sisteme de e, bilgi girmiş olacak. Daha sonra işte bina bitti, iskan verildi. Bu sefer oturmaya başladı insanlar. Artık hangi dairede kim oturuyor, kiracı mı, mal sahibi mi, kaç senedir oturuyor, kaç kişi oturuyor? Mülkiyet bilgisiyle direkt entegre olacak ve görülecek. Yani tek tıkla nasıl?
Bu çürük raporlarını görebilecek miyiz efendim? Bu çürük raporlarını görebilecek miyiz?
Ha onu da söyleyeceğim. Dolayısıyla vatandaş ve mülkiyetle ilişkiyi bu şekilde kuruyoruz. Ondan sonra gelelim bu çürük raporu vesaire ilgili. Tabii böyle bir entegre sistem kurulunca ki bunlar biliyorsun hep sayısal veriler. Bu sayısal verilere ilave veri girmek çok kolay.
Dolayısıyla ilgili kurum ki şu anda zaten bize bildirildiği zaman biz hemen sisteme işliyoruz. Yani bir bina hasarlı mı? İşte riskli bölgede mi? E, kentsel dönüşüm alanında mı? Bize bildirildiği an bizim sistemde görülüyor ve tıkladığı zaman görüyorsunuz. Ve dolayısıyla bu bilgiler de ilgili kurumlar tarafından bize bildirildiğince bunlar da oraya entegre olacak. Artık siz binayı, demin dediğim gibi üç boyutlu kadastroda yapıyoruz. Siz bırakın binayı, daireyi dahi tıkladığınız zaman o dairede mülkiyet bilgisi nedir? İçinde oturanların durumu nedir? E, binanın e, çürüklü mü, riskli mi, durumu nedir? Bunların hepsini tek tıkla görmek mümkün olacak. Ha bununla ilgili dediğim gibi Nisan'dan itibaren e, bir milattır. Nisan'dan sonrakilerini hep güncel bir şekilde, bir şekilde bunun böyle bir şekilde verileri alabileceğiz. Ama Nisan'dan önce yapılan binalarla ilgili de e, biz mecburen belki de e, büyük oranda hizmet satın almak suretiyle mahallinde, yani e, fiili durumda, e, zeminde bir çalışma yapacağız. Zemindeki bilgilerle kayıtlardaki bilgileri entegrasyonunu da böyle bir hizmet satın alarak sağladıktan sonra artık bütün verilerimiz bizim fiili durumla hukuki durum veya kayıtlardaki durum entegre olacak. Nüfus, risk durumu, mülkiyet durumu hepsini bir tıkla görmek mümkün olacak.
Çok şeffaf bilgiler bunlar.
Evet.
Yani geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum bu kentsel dönüşümle ilgili bazı yeni çalışmalara başlayacaklarını ve başladıklarını bazı basında açıklamalarını öngördük. Sizin genel müdürlüğünüzün bu konuyla ilgili bir çalışması var mı? Birlikte bir hareket, çalışmalarınız var mı?
Ya tabii orada kentsel dönüşümle ilgili olaylar tamamen Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ilgili birimlerin alanına giriyor. Ha biz orada sadece belki mülkiyet bilgilerinin transferi, aktarımı, onunla ilgili hukuki sorunların, yani mülkiyete yönelik hukuki sorunların çözümüyle ilgili bizim tabii ki bakanlığa her türlü desteği veriyoruz ve birlikte çalışıyoruz. Ama onun dışındaki çalışmalar bakanlığımızın bünyesinde yürüyor.
Peki. Efendim şimdi ben çok daha farklı bir konuya değinmek istiyorum. O kadar köklü bir kurumun başındasınız.
Estağfurullah.
Çok güzel şeffaf yenilikler de yaptınız.
Estağfurullah.
Teknolojiye de ayak uydurdunuz.
Eyvallah.
Bu kurumu bize biraz nasıl kuruldu, nasıl gelişti? Birazcık bahseder misiniz bize, sevgili izleyenlerimize?
Tabii memnuniyetle, memnuniyetle. Şimdi tabii bizim kurumsal anlamda kuruluşumuz bin sekiz yüz kırk yedi. bin sekiz yüz kırk yedi tarihi Osmanlı döneminde özel mülkiyete geçişle ilgili yasal düzenlemenin yapıldığı tarihtir. Yani ondan öncesi Osmanlı'da özel mülkiyet yoktu. bin sekiz yüz kırk yedideki düzenlemelerle artık insanlar özel mülkiyet edinmeye başladılar ve bu çerçeve Defter-i Hakani Nazırlığı diye bir e, düzenleme yapıldı ve o bizim kurumsal olarak kuruluş yıl dönümümüzdür. Ancak e, biz biliyorsunuz e, Osmanlı'ya dayanan e, bir ülkeyiz. Geçmişimiz Osmanlı Selçuklu'ya dayanıyor. Ama mülkiyet anlamında baktığınız zaman, mülkiyet hukuku anlamında baktığınız zaman aslında Osmanlı'nın ilk yıllarından belki Selçuklu dönemine varan bir geçmiş, bir tarihi geçmişimiz var. Mesela şu anda bizim Oranda ek bir binamız var. E, arşiv dairemiz var. O arşiv dairemizde bin dört yüzlü yıllara ait Osmanlı döneminde kalan e, kayıtlar söz konusu. Kayıtlar mevcut. Mesela Ayasofya Camisi, Cami-i Kebir biliyorsunuz açıldı. Bunun vakfiye, vakfiyesinin orijinali aşağı yukarı altmış üç metrekare, altmış üç metre uzunluğunda ceylan derisine yazılmış ve orijinali bizde duruyor. Biz, biz böyle de tarihi geçmişi olan bir kurumuz.
Osmanlı arşivini peki bu tapu kadastro bilgilerini, geçmişi nasıl saklayabiliyor musunuz? Çok geniş bir arşiv ve çalışma söz konusu bununla ilgili.
Tabii.
Nasıl önüne geçiyorsunuz bu işin?
Tabii bakın biz bu bilgileri, mülkiyete dayalı bilgilerin hepsini orada topladık. Ve o bilgileri tasnif ettik. Artı biz orada bir de restorasyon ekibi kurduk. O yıpranan belgeleri de özel bir ekip tarafından restore ediliyor, tamir ediliyor ve orijinali bozmamak kaydıyla e, yıpranmaları yok olmasını engelliyoruz. Böyle de bir ekibimiz var. Orada e, çok güzel çalışmalar yapıyor. Yolunuz düşerse görmenizi e, tavsiye ederim.
İnşallah mutlu olurum.
E, yani orada da dedim ya, tabii biz e, köklü bir geçmişe dayalı bir ülkeyiz. Bizim o tarihi geçmişimize de sahip çıkmamız gerekiyor. Ve biz de buna sahip çıkma adına e, o bilgileri orada muhafaza ediyoruz. E, ve dediğim gibi e, orijinalini e, bozmama kaydıyla gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz.
Peki dil konusunda Osmanlı dili biliyorsunuz artık gitgide e, her ne kadar eğitim ve tekrar e, üniversitelerimizde eğitilse de Osmanlı dili, kültürü ve edebiyatı devam etse de e, peki burada e, dil sorununu nasıl çeviriyorsunuz, nasıl çözüyorsunuz?
Evet. Evet. E,
Bazı davalar olduğunu, Osmanlı'dan gelen tapuların kayıtlarının değiştiğini veyahut da bu konuyla ilgili hak arayışları olan bazı durumlar olduğunu biliyoruz.
tabii.
Burada yardımcı oluyor musunuz?
Tabii tabii. Biz de dediğim gibi bize başvuru, özellikle mahkemeler kanalında gelen başvuruları bizim uzman ekibimiz var orada. Osmanlıca bilen, bu işin içerisinde.
Bu İstanbul'daki yerden mi bahsediyoruz efendim?
Yok, Ankara'da.
Ankara.
İstanbul'daki yeri de Ankara'ya taşıdık. Oradaki taşıdık, onu da buraya taşıdık.
Taşıdınız. Tamam peki.
Dolayısıyla buradaki ekibimiz o konuda yardımcı oluyor. Hatta araştırmacılar mesela özellikle tarih konusunda araştırma yapanlar geldiği zaman onlara yardımcı oluyoruz. Ve biz burada malumunuz Osmanlı cihan şumul bir ülkeydi. Ve Osmanlı döneminde Osmanlı topraklarına dahil olup da bugün bağımsızlığını kazanan yaklaşık yirmi altı ülke var. Bu yirmi altı ülkeyle ilgili e, tabii irili ufaklı e, birçok mülkiyet kayıtları var ve biz bunların hepsini dijitalleştirdik. Hepsini sayısallaştırdık. O yurt dışı kayıtların hepsi ve o yurt dışı kayıtlarını e, bu sayısal ortamda da artık izliyoruz.
Vatandaşlarımız ulaşabiliyor mu bunlara?
Vatandaş tabii ilgilisi ise ilgilileri açıyoruz, söylüyor. Yani bizim yetki belgesine, ilgisine göre bilgileri şey yapıyoruz.
Yetki belgesine ihtiyacımız var.
Yani bizim arşiv dairesine gidiyorlar, orada yardımcı oluyoruz.
Peki takdir edersiniz ki kesinleşmemiş bir hak arayışı içerisinde bu yetkilendirmeyi nasıl yapacak vatandaşımız? Bu araştırma için hukukçularımız yetkili mi bu araştırma için?
Şimdi şöyle tabii, eğer bir avukatsa, yetki belgesi varsa, ellerinde bilgi belge varsa ona göre gidiyor. Tabii bunun içinde elinde muhakkak bir kaynak, bir belge olması lazım. Yoksa öyle afaki olarak dedem şuydu bilmem ne gel benim yerimi bul, bu mümkün değil.
E tabii. Tabii ki muhakkak.
Çünkü yani yedi yüz sekiz yüz yıllık şeyden bahsediyoruz.
E, kayıtlardan bahsediyoruz. E, ama bir de tabii e, işin bir boyutu da e, bu kayıtların, bu bilgilerin birçoğu da artık Türkiye'de kadastro güncellendiği için belli hukuki itiraz süreleri var. Bu sürelerde dolduktan sonra artık idari olarak bunlara çözüm bulmak mümkün değil, ancak yargı yoluyla çözüm bulunabilir. Yani vatandaş öyle bir durum olduğu zaman zaten yargıya gidiyor. Yargı yoluyla da hakkını arıyor.
Geçtiğimiz yıl yirmi beş milyonun üzerinde işlem gerçekleştirmiş Tapu Kadastro Genel Müdürlüğünüz.
Şimdi yirmi beş milyon insana hizmet vermiş de işlem adedi olarak on milyonun üstünde, on, on bir, on iki milyon civarında.
Peki bu kadar e, büyük bir e, işlemi kesintisiz olarak Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve personeli olarak nasıl üstesinden geliyorsunuz? Bu kesintisiz güzel hizmeti nasıl veriyorsunuz?
Evet.
Biraz bize bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Şimdi biz tabii ilçe bazında örgütlü bir kurumuz. Yani her ilçede birimimiz var bizim. Ee, bir de bizim mevzuatımıza göre bir yerin ilçe olması için nüfus ve tapu müdürlüklerinin kurulması gerekiyor. Onlar şart. Ee, öyle olunca da e, bizim bir defa dediğim gibi böyle yaygın bir örgütümüz var. Bu bir. İkincisi e, bizim elemanlarımız özel eğitime tabi tutuluyorlar. Biz zaten öyle sıradan okul mezunlarını almıyoruz. Tapu ve kadastro ile ilgili konularda eğitim veren okulla, okul mezunlarını alıyoruz ve onları ondan sonra da hizmet içi eğitimlere tabi tutuyoruz. E, ve bu şekilde de e, ilgili birimlerimize atıyoruz. Orada görev yapıyorlar. Tabii bir de burada e, artık manuel iş yapmıyoruz. Bizim bütün çalışmalar sistemde yapılıyor ve online yapılıyor. Bakın şu anda Hakkari'de dahi yapılan işlemi ben burada görüyorum. Hakkari'nin herhangi bir ilçesinde kaç işlem yaptı, hangi memur yaptı ben burada görüyorum. Ve otomatikman zaten sistemde yapılıyor ve sistemden de e, burada kaydediliyor. Bir sıkıntısı olduğu zaman bizim burada o sıkıntıyı giderme veya ona yardımcı olma e, imkanımız var. Destek ekiplerimiz var. Memur diyelim ki bir konuda takıldı, çözemedi. Hemen destek ekibi devreye giriyor, onu çözüyor. Veya iş yoğun olduğu zaman, iş yoğun olunca bakıyorsun bir yerde işler birikmeye başladı. Yoğunluk var, personel az, yetiştiremiyor. Hemen yetki almak suretiyle merkezde yine veya başka müdürlüklere yetki veriyoruz. Hakkari'nin veya İstanbul'un işini Ankara'da yapıyoruz, gönderiyoruz oraya, vatandaş gidip orada imza atıyor. Böyle mekanizmalarımız var. E, yığılmaları engellemek, işin önünü açmak için. Bizim ileriye yönelik de şöyle bir çalışmamız var. Biz şu anda bütün e, arşiv bilgilerimizi dijital ortama aktarmayla ilgili çalışma başladık geçen seneden beri. E, bütün verilerimizi dijitalleştiriyoruz. Tasnif ediyoruz, gereksiz olanları ayıklıyoruz. Ondan sonra bu dijitalleşme işi bittikten sonra artık biz mekana ve personele bağlı olmadan iş yapacağız. Diyelim ki siz İsmail Bey olarak gayrimenkulünüz var, başvurunuzu yaptınız. Siz İstanbul Beşiktaş'ta.
Orada başvurunuzu yaptınız. Fakat bir baktık ki İstanbul Beşiktaş'taki memurların hepsinin elinde iş var. Sistem otomatik olarak diyelim ki Hakkari'deki memur da boş yatıyor, elinde iş yok. O işlemi Hakkari'deki memura gönderiyor. Hakkari'deki memur işlemi yapacak. Ondan sonra da tekrar siz nerede imza, yani işlemi nerede yapmak istiyorsunuz? Diyelim ki Beşiktaş'ta değil ama Ankara Çankaya'da yapmak istiyorsunuz. Çankaya'ya gönderecek. Siz gidip imzanızı atacaksınız ve iş bitecek. Yani mekana bağlı olmayacak, personele bağlı olmayacak ve vatandaş da hangi personelin işini yaptığı, nerede yapıldığını da bilmeyecek. Bilmesine de gerek yok. Dolayısıyla böyle bir sisteme doğru gidiyoruz. Ee, işte tabii böyle bir kolektif bir yapı, kolektif bir çalışma olunca bir de teknolojiyi iyi kullandığınız zaman tabii bu işin üstesinden gelmek kolaylaşıyor. <laughs> O zaman da e, sizin için iş çok problem olmuyor.
Geçtiğimiz yıllarda iki bin sekizin sonunda bir milyon dolar olan yabancıların mülk edinimi ve pasaport, pasaport edinimi, vatandaşlık edinimi konusu iki bin sekizin sonunda yaklaşık iki yüz elli bin dolarlık bir ülkemizden mülk alan bir vatandaşın on sekiz yaşından küçük vatan, aile bireylerinin vatandaş edinimi konusunda bir yenilik getirildi. Bununla birlikte birçok ülkede Orta Doğu'dan, Avrupa'dan, Güney Amerika'dan birçok yerden yabancı yatırımları ülkemize gelmeye başladı. Ve bunlarla birlikte de yeni bir sektör ve yeni bir alışveriş imkanı oldu. Özellikle bu pandemi döneminde dar olan döviz girdisini canlandırdığını gördük. Bu konuyla ilgili sizin birinci ağızdan olarak hangi ülkeler daha çok, hangi yeni ülkeler yatırımlar yapmaya başladı ve edinilen vatandaşlık sayısı hakkında bize bir sayı rakam verebilir misiniz?
Evet, onu da şöyle yapayım. Tabii e, eskiden iki bin on yediden e, bir milyon dolarken bu rakam iki bin on dokuzun içinde, on sekizin sonu itibariyle iki yüz elli bin dolara düştü.
on sekizin sonuydu efendim.
Tabii iki yüz elli bin dolara e, rakam indirilince talep açıkçası patladı. E, ciddi anlamda bir talep e, söz konusu oldu. E, bu çerçevede şimdiye kadar aşağı yukarı on iki bin civarında e, şeyle vatandaşlık edinimi noktasında e, gayrimenkul e, satışı gerçekleşmiş oldu. E, bunlar da tabii e, daha çok hangi ülkeler derseniz, e, bunlar özellikle e, İran, Afganistan, Arabistan, efendime söyleyeyim bu Irak mesela, Irak'taki Türkmenler, e, tabii Irak e, ilk sıralardan, tabii, tabii, tabii ilk sıralarda.
Irak'ta var. Irak da çok yükselişte. Türkmenler geliyor. Özellikle Türkmenler geliyor ülkemize.
Yani bu Orta Doğu'daki bu ülkeler ağırlıklı olarak şey yapıyor. Ben konuşmamın başında hatırlarsanız dedim ki burası bir güven, güvenli bir liman Türkiye. Tabii Türkiye'nin güvenli liman olması hasebiyle Orta Doğu'daki vatandaşlar, özellikle hali vakti yerinde olan, ekonomik durumu iyi olan insanlar E, kendilerini o bölgede o kargaşadan atıp Türkiye'de e, bir gayrimenkul edinerek Türk vatandaşlığına sahip olma noktasında bir talep var tabii. O çerçevede e, bir yoğunluk var. Ama pandemiden dolayı da tabii bu biraz şey oldu, gidiş gelişler e, düşünce siz de sektörün içindesiniz. Bundan dolayı biraz e, yavaşlama oldu ama önümüzdeki, yani pandemiden sonra da yine bir hareketlilik olacağını düşünüyorum.
Evet, biz mesela iki bin on dokuz yılı içerisindeki yabancı satışlarına bakılıyoruz. İran birinci, Irak ikinci, işte Rusya, Rus, Rus ülkelerin, Kazakistan, Türkmenistan, Türkiye Cumhuriyetler de ülkemize gelmeye başladı.
Tabii. Bu
Bu ilginç olan, o da çok güzel.
tabii tabii tabii.
Yani ülkemizin kucak açması, bunu sadece yabancı yatırım olarak bakmamak lazım. Diğer ülkelerden girişleri de göz önünde bulundurmak lazım.
Tabii tabii tabii. Aynen. Şimdi bakın şu anda yüz seksen dört ülke Türkiye'den gayrimenkul alıyor, alıyor, alabiliyor. E, ve bunlara baktığınız zaman ağırlıklı da e, demin bahsettiğiniz ülkeler işte Irak vesaire. Irak son yıllarda e, bayağı yoğun ama öbür İngiltere var mesela ilk sıralarda.
Evet, öne geçti, öne geçti.
Almanya var. Efendime söyleyeyim e, İsveç var. Yani Avrupa ülkelerinde de bayağı ön sıra. Ama onlar daha çok vatandaşlık edinimi şeklinde değil de normal konut alıyor, yazlık alıyor. E, geliyor işte e, yazın Türkiye'de veya belli senenin belli dönemlerinde Türkiye'ye geliyor, zamanını orada geçiriyor. E, böyle e, ciddi anlamda bu konuda talepler var.
Efendim biz çok çok ilgimizi çeken bir şey oldu. Biz daha önce Orta Doğu taraflarında fuarlar yapardık. İşte e, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri her sene işte Cityscape diye bir organizasyon vardır.
Evet.
E, Uluslararası Orta Doğu'nun tamamını içeren bir organizasyon. Biz burada standımızı alırdık, fuar tanıtım yapardık, ülkemize davet ederdik. E, şimdi e, biz e, geçtiğimiz yıllarda kuzey ülkelerinden de yatırımcı gelmeye başladı. Biz e, Arap Müslüman fuarları yapmaya başladık.
Tabii, tabii.
İsveç, Norveç, Danimarka gibi ülkelerden de çok ciddi e, Türkiye'ye akım olmaya başladı.
Tabii, tabii. Talep gelmeye başladı.
Talep gelmeye başladı.
Tabii, tabii.
Ülkemiz kucak açtı. Bunları e, yani biz bunlarla da e, gurur duyuyoruz.
Tabii.
Eminim ki e, önümüzdeki yıllarda bu yabancı yatırımların çok daha yüksek e, noktalara gelecektir.
Ya muhakkak şeydeki mesela tabii, tabii, tabii ciddi anlamda tabii katkı sağlıyor.
Turizmi de tetikleyecektir. Bu da çok önemli.
Mesela Ruslar, yani ciddi anlamda Ruslar.
Evet.
Son zamanlarda Çin'den de mesela talep gelmeye başladı.
Evet.
Yani çok yoğun olmasa da.
E, bu Covid on dokuz öncesi Çin'deki bir fuara katıldık.
Hı.
E, biz burada e, nasıl yatırımcı Türk ülkemize nasıl getiririz diye e, bizzat şahsen araştırmalarda bulunduk ama tabii ki e, çok güzel yatırımlar geliyor bu Çin e, tarafından. E, çok ciddi bir nüfus, çok ciddi bir para söz konusu.
Tabii tabii.
E, bunlar daha önce e, başka ülkelere, Orta Doğu'da ve değişik yerlere yatırımlar yapıyorlardı.
Para evet.
Şimdi ülkemizi hedef almış durumdalar.
Evet. Tabii.
E, ülkemize yatırımlar yapmaya başladılar.
Aynen.
E, ve bu pandemi döneminde biraz yavaşladı ama e, önümüzdeki yıllarda tabii bunlara hazır olmak lazım.
Evet. Yani inşallah da bunların ülkemiz adına muhakkak.
Daha güzel yatırımların geleceğini umuyoruz. Peki efendim, Konuta Yön Verenler programı vasıtasıyla vermiş olduğu çok değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ee, İnşallah çok güzel, daha şeffaf, çok başarılı günlerde birlikte olmak ve hep birlikte şahit olmak dileğiyle e, iyi günler diliyorum.
İnşallah. İnşallah. Evet. Sağ olun. Ben de çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.